Merhaba arkadaşlar. Bugün otelde kaldığımız yerde devam ediyoruz. Abone olmayı unutmayın. Başlayalım. Videonun oraya gideceğiz. Videoyu bitireceğiz. Helikopteri de arayacağız. Hadi başlayalım. Ay, şuradan paramızı da alayım biraz. Ayınmıyor. Aydım. Heh. Şimdi gideyim. Helikopterimizi ama, ama ya. Ha, bu arada helikopter demişken helikopter şarkı var. Helikopter, helikopter <laughs> diye şarkı var. Helikopter, helikopter aradım işte. Helikopteri sürdüğüm zaman ne söyledim şey mi? Helikopter, helikopter. Arabayı da sürdüğüm zaman helikopter, helikopter. Helikopter, helikopter. Helikopter, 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 helikopter. Aha. Ters dönmüştü. Helikopter, helikopter, helikopter. <laughs> Alo, selamun aleyküm donk. Selamun aleyküm donk. Birine toşayım mı çimenini? Çimenine toşlanmıyor. Artık arabaya gerek yok. Arabayı aldığım zaman bu arabayı uçurdum. Bu arabayı uçuruyorum ben şimdi. Uçurdum. İneyim ben bir. Diğer arabaya şimdi bir donk yapayım ona. Gitsin. Helikopterin altında ip, ip olsaydı ipi indirdim arabamın oraya. Aradım arabayı sonra aşağı bırakardım. Helikopterin altında ip olsaydı tabii ki. İpi indirip aradım, atardım. Yapabileyim galiba bunu. Şimdi başlayalım. Başlayalım. Ben şu arabamı bir aşağı helikopter yapayım da ben şu arabayı bir uçsun. Üstünde pervane pervaneleri çıksın. Selamun aleyküm. Ayı. Ayı ayı. Arabayı kırın. Ay. Selam yapmayayım ben ben de. Selamun aleyküm. Ha, araba. Ayı. Kasaya mı bindin? Ne yaptın? He? Bu arada bu, bu videoyu bitirdik bu videoda bitirdim. Şimdi bu hazır mısınız? Hazır mısınız? En önüne bineyim. Şimdi hey hop de, hey hop de. Hey hop de, hey hop de. Bir metre hızlı gidiyor. Helikopter, helikopter, şehrimizi gezen bir. İniyor, ayı, ayı. Batıyor, batıyor, batıyor.
Burası da benim kız adam işte. Burada da ben. Helikopteri sürmeyi bilmiyorum ki. Adam. Adama gideyim. Batıyorum. Kule kule. Batıyorum iniş. İniş istiyorum. Ben açmıyor ya. Eh bıraktım kendi yavaş yavaş insin. Ama birazdan donk. Hayır hayır hayır. Şöyle düşme. Otele düş. Otele rüya düş. Ben acıdım. Kendimi sattım. Hii, Dombi yups. Tabuya mı girmişim? Tabuya mı düşmüştüm ben? Kaçaktan neyse. Ben, ben gideyim be. Helikopter olsaydı keşke. Helikopter nerede var da ben helikoptere binerdim. Helikopter, helikopter. Helikopter benim düştüğüm yerdeydi herhalde. Ben hatta oraya gideyim, biraz da orayı yapayım. Hep bir mi yapacağız ya? Biraz da kız adasını yapak. Benim bu kadar, onun da kadar, o kadar da yok işte. Çünkü oraya hiç gitmedik. Yok, devam edeceğiz. Arkadaşlar şimdi oteli yapacağız. Otele gideyim. Paramız bitmişti helikopter. Helikopterde para aldım biraz. Neyse hadi bas. Oteli yapmaya başlayalım. Orası biraz uzun sürer. Ondan hızlı olmamız lazım. Hop. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Don ay ya. Ay kırdın kırdın. Neyse ben yürüyerek çıkıyorum. Çıkayım. Ha, böyle hemen çıkıyormuş ki. Hi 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 hi. Çıktım. Ben yine mindik.
Şuraya gideyim. Helikopter, ne helikopteri o ya? Uçağımı sarayım. Dümdüz gideyim. Hiç hoşuma da sevenlerdim. Çünkü ben bilmiyorum. Bu küçük. Hem, hem. Ama hayır, uçmaya başladık. Ee, kafası batıyor. Aha. Yine battım. Kuya kuya battım. Battım. Battım anne, battım. Aha, kadık da. Arkadaşlar ben entiye basmam lazım. Ölmem lazım yoksa gidemedim. Paramın hepsi gitmiyor. Kendim de kayıyor. Düştü bir de. Ay ya. Ta yine burada başladı. Araba daha iyi oluyor ama. Arabamıza bineyim. Gideyim başkasa başkasa başkasa. Başkasa başkasa. Başkasa başkasa başkasa. Gideyim takviyaya. Viyamsa gideyim. Viyamsa gideyim. Viyamsa gideyim. Viyamsa gideyim. Minim minim gideyim. Minim minim gideyim. Minim minim gideyim. Şöyle başka sayım, başka sayım, başka. Ne başka sayım ya? Kasa basayım, kasa basayım, kasa basayım da kasa basayım, kas basayım, basa, kas basa, kas basa, kas basa. Gidelim hiç bak bu çok hızlı demek. Sakın oraya da kay gitmeyin siz. Çünkü bir yere düşüyorsunuz, bir yere tapıyorsunuz. Ah, benim asker arabam. Gel buraya. Ben onu bir daha almam. Otur. Ben bundan gidiyorum. Onu da şurada bıraktık suyun ortasında. Şimdi nasıl gideceğiz onu düşünüyorum. Onu ona tapıp gitsem mi? Yoksa yandan mı gideceğim? Ona tapayım git. Evimize geldik. Burası benim mekanım. Mekanımız burası. Şurada bir garaj vardı. Garajı biçeyim. Biçeyim bir. Buradan bir tane para. Al, garaja git. Garaja git. Garaja da garaja git. Garajda Oynadık, bir tane daha araba var herhalde. Çünkü burada da şey var. Hadi gideyim. Bu ne? Sheep. Aha sheep. En sevdim sheep. Ay sheep bu şu. Sheep. Sheep to sheep. Aya. Aya fiskiyenin üstüne geldin aya. Uy. Kapatayım. Kapatayım ben biliyorum. Gideyim şuraya. Otelde de kabuluyorum, burada da kabuluyorum. Aha. Şurada yer varmış, şunları yapıyorum. Önüme gelmişken oraya gidene dakika yani. Hop. Ay. Heh. Şimdi şuraya size gideyim. Yeşil yapayım, yeşil yapayım. Altın ya, şümüke, demir. Şurayı da yap. Bir de bir tane şey, bir tane şey kalmış zaten. Bu, bu bölümde bu villayı bitireyim. Bitiririz galiba çünkü az kaldı. Yo, villa bitti mi? He? Villa bitti mi ya? Çünkü yola götürüyor beni. Villa bitti galiba. Villa bitti, villa bitti, villa da bitti, villa bitti galiba. Çünkü be, bak bir araba burada. İlk araba orada. Üç araba orada. Aldım zaman üç araba orada işte. Şimdi üç arabayı yapıyorum. Üç araba burada. Dört araba evin orada. Başka araba var mıydı? Yok herhalde. Bir gemi balıkçının orada. Bir gemi daha balıkçının orada. Bir gemi daha bir set de balıkçının orada. Şimdi yandım ben. Hatta yanmadım. Oy oy oy. Nasıl döneceğim, yandık. Geldik taya. Ne işin var tayada? Oy. Ay ya tuşladık gitti araba. Tüm arabalar kırılıyor ki zaten. Tüm arabalar kendini kırıyor. Ay ya. Ay kırdın kırdın. Evi kırdın. Evi de kırdın. Kendini de kırdın. Hiçbir şey bırakmadın her, her yerden. Arabanı anlatayım. Hi. Yol yaptım. Ada gidiyor buradan. Param bitti yine adada. Neyse. Ben, ben o dediğim yere gideyim. Kutuplara. Kutupları da yapıyorum. Atlasam öyle mi gideceğim? Yok, orada tutarlar.
Ben geldim kardeş. Ay işini kırdın kırdın. Kırdı araba gerçekten kırıldı. Baksana bir tane lamba patlamış. Şuraya gidemiyorum ki bir göstereyim size arkadaşlar. Gidemiyorum o kotoplara. Araba bir doğru gitse. Git araba doğru. Ay seni fişkiyeye tabii Donk. Heh. Orada araba yerine göre park ettim. <laughs> Şimdi selamun aleyküm. Bak sakinleşti. Gördünüz mü? Burada para para birikmiştir. Baksana. Çünkü hiç buraya gelmedim. Zengin olduk burada. Bunu bile geçmedi. Selamun aleyküm kardeşler. Şimdi arkadaşlar en heyecanlı yerde, en güzel yerde videonun sonuna geldik. Şuradaki videoda kaldığımız yerde devam edelim istedim. Gel buraya beni. Hay ay. Gömdün beni, gömdün diye. Sen gömdü videoyu bitireyim derken. Videoyu bitirmeden şurayı da yapayım bir. Hemen yakınımdanken. Çengine esme kuşum. Bitti mi? Bitmişten sonra da var da ondan sonraki videoda kaldım. Sonraki videoda devam ederiz. Arkadaşlar bugünkü videonun sonuna geldik. Sonraki videoda kaldığımız yerde devam ederiz. Hatta doğrusu burada devam ederiz. Tren hala geçiyor. İyi ki ben gelmemişim. Hadi bay bay.